Değerlendirelim.
Aslında gelinen durumu öngörmek çok da zor değildi. Ben geliyorum diye e, işaretlerini çok yoğun bir şekilde vermişti. Sadece hangi adımların ne zaman atılacağı bir tartışma konusuydu. Çünkü e, Rusya'nın sınıra yığmış olduğu yüz elli binden fazla askeri sadece e, bu Luhansk ve Donetsk'i e, tanımak için yapmayacağı açıktı. Rusya'nın nihai oyun planında e, ilk aşamada Kiev'de kendisine yakın bir yönetim oluşturmak, e, bunu da önce işte baskı politikasıyla, zorlamayla yapmak, eğer mümkün değilse de bugün e, işaretleri başladığı gibi e, neredeyse tam kapsamlı bir işgale doğru giden bir harekata çevirmek vardı. Tabii Rusya'nın bu adımları atmasında e, elverişli ortamı oluşturan faktörlere de bakmak lazım ki e, bakıldığında Putin'in geçtiğimiz iki üç gece önce yapmış olduğu o uzun konuşma ve orada verdiği mesajlar zaten meselenin evet bir yönüyle Ukrayna ama bir yönüyle de aslında Rusya'nın bulunduğu uluslararası konumdan, pozisyondan duyduğu rahatsızlığı ifade etmekteydi. Dolayısıyla mesele Ukrayna e, merkezli ve Ukrayna'nın işgali üzerinden şu anda tartışılıyor olsak da esasında mesele bundan çok daha büyük. Doğu Avrupa'yı, hatta uluslararası sistemi ilgilendiren, ilgilendiren bir boyut. E, şu anki işgalin nereye kadar gideceği, nasıl e, bir ilerleme sağlanacağı zaten gün içinde belli olacak, ortaya çıkacak, ipuçlarını verecek. Ama e, açıkçası bundan sonra hiçbir şeyin uluslararası sistem açısından aynı olmayacağını, e, Doğu Avrupa açısından aynı olmayacağını, Rusya açısından ve A B D, NATO açısından aynı olmayacağını söyleyebilirim. E, ne, ne yönde şekilleneceği ise açıkçası bundan sonra atılacak adımlara bağlı. İlk gelen işaretler e, Rusya'ya karşı yeterli caydırıcının olmayacağı yönünde. Dolayısıyla Rusya'nın tıpkı iki bin on dörtte olduğu gibi, Kırım'ın işgal ve ilhakında olduğu gibi, e, tıpkı o tanıma kararında olduğu gibi daha e, caydırıcılık etkisine sahip olmadan e, biraz daha serbest adımlar atmaya başlaması ile beraber olacak. Açıkçası ben bu süreçte e, kazanan olduğunu düşünmüyorum. İşte daha çok kaybeden, daha az kaybeden şeklinde bir e, sıralama yapmamız mümkün olacak. Ama e, evet.
Putin de böyle demişti zaten. Bu, bu, bu savaşın kazananı olmayacak demişti.
Kazan ama Rusya da kazanmayacak. Yani şu an Rusya her ne kadar adımlar atıyor olsa da Rusya da kazanmayacak.
Evet.
Hatta bence orta ve uzun vadede Rusya e, aslında kendisinin de inşasında rol oynadığı normların altını oydu ve bundan sonra da bizatihi Rusya'nın kendisi de bunlardan zarar görecektir. E, kısa vadede evet ekonomik şok etkisi olacak, e, işte enerji piyasasında şok etkileri olacak. E, birçok devlet kendisini güvensiz hissedecek. Özellikle NATO üyesi olmayan Doğu Avrupa ülkeleri ve e, Orta Asya e, ülkeleri açısından Rusya'nın çok daha baskın ve zorlayıcı bir politika içinde olmaya devam edeceği görünüyor. Ama bundan sonra A B D'nin ve NATO'nun atacağı adımlara bağlı olarak da e, yeni bir Rus güvenlikleştirmesi, yine NATO içinde yüksek bir dayanışma ve bu çerçevede yeni güvenlik politikanın yapılaması söz konusu olacak. Açıkçası bundan sonra e, herhangi bir belge, doküman, anlaşma, memorandum ne imzalanırsa imzalansın, devletler birbirlerinin niyetlerine veya imzalarına değil, kapasitelere göre hareket edecek ve bu kapasiteler çerçevesinde de hızlı davranan, oldu bittiye getiren, evet, evet hızlı davranan, oldu bittiye getiren bir şekilde kazanımlarını muhafaza edecek.
Artık eylemler esas olacak.
Evet, e, aslında bu süreçte en az zararlı çıkacak Rusya mı? Çok mu iddialı bir cümle olur bu?
Bence iddialı olabilir. Yani kısa vadede Rusya en az zararlı çıkacak gibi görünebilir.
Kısa vadede en azından.
En azından bir amacı var. Yani Ukrayna özelinde e, Ukrayna'nın tamamen NATO ve Batı perspektifini sona erdirmek istiyor. Belki bu amaca erişecek. Çünkü Rusya'nın e, askeri kapasitesiyle Ukrayna'nınki karşılaştırılamaz. Rusya'ya karşı koyacak bir aktör yok. Ama orta ve uzun vadede mesela en basitinden e, çatışmayı askeri boyutu bir yana bırakacak olursak enerji boyutunda Avrupa ülkeleri de gördü ki enerji güvenliğinde Rusya'ya bağlı olmanın oluşturduğu zararlar var ve bu zararları dengelemek için de alternatif hatlar, alternatif kaynaklar, enerji çeşitlendirmesi, enerji güvenliğine farklı şekillerde kaynak çeşitlendirmesi yönünde adımlar atacaklar. İkincisi e, askeri anlamda NATO e, her ne kadar e, iki bin on dokuz zirve bildirgesinde e, Çin'e doğru işaret etse de, hatta A B D'nin son dönemdeki pasif angajmanı büyük ölçüde Asya Pasifik'e kayması nedeniyle açıklansa da bundan sonra Rusya e, yoğun bir şekilde NATO'nun ana gündem maddesi olmaya devam edecek ve e, aynı şekilde Rusya'nın bundan sonraki atacağı adımları da önüne almak için devletler bir daha bu hale gelmemek için, bu aşamaya gelmemek için daha e, hızlı ve agresif adımlar atmaya çalışacaklar. Dolayısıyla Rusya belki kısa vadede amaçlarına ulaşabilir Ukrayna özelinde ama orta ve uzun vadede çok daha zorlayıcı bir dönem e, bizi bekliyor diyebilirim.
Evet, e, şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısında bugün, e, dün gece e, Rusya ile ilgili e, açıklamalarında Ukrayna temsilcisi savaş suçluları için araf yoktur dedi. Doğrudan cehenneme giderler dedi. E, Bir diğer önemli açıklamada Biden'dan geldi. Amerikan Başkanı Biden ulusa e, sesleniş konuşması da yapacak bu arada. O da dedi ki dünya Rusya'dan hesap soracak. E, Sayın Kancı'ya da sormuştum. Aynı soruyu size de soracağım. Dünya Rusya'dan hesap soracak mı hocam?
Ee, şu aşamada zor, kısa vadede çok zor. Zaten hesap soracak olsaydı iki bin on dörtte Kırım'ın işgal ve ilhakında o hesabı sorarlardı ki Rusya bu adımı atamazdı.
Bugüne kadar sorulmadı çünkü, evet.
Evet, ee, yine aynı şekilde bu ayrılıkçı yerlere uygulamış olduğu bütün hibrit savaş taktiklerine ilişkin hesap sorabilirdi. Onu da yapmadılar. Ee, dolayısıyla Rusya'ya kısa vadede hesap sormak zor. Ama e, şu bir gerçek, uluslararası sistem dönüşüyor ve artık uluslararası hukukun normlarının e, işlemediği bir döneme giriyoruz. Aslında Rusya'nın yaptığı şey çok büyük bir tehlikeli yeni bir döneme işaret ediyor. Biz bunu iki bin üçte A B D'nin işgaliyle yaşadık ilk olarak. Hani e, çok affedersiniz uyduruk bir bin dört yüz kırk bir sayılı B M Güvenlik Konseyi kararında geçen Irak'ın ciddi sonuçlarla karşılaşacağı ifadesine dayanarak Irak'ı hukuksuz bir şekilde işgal etti A B D. Ee, ve buradan başlayan uluslararası normların altında uyulması, şimdi Rusya'nın Kırım'ı işgal ilhakı ve şu anda da Ukrayna'ya karşı yaptığı operasyonla bir kez daha kendini gösterdi. Artık zayıf devletler için psikolojik anlamda, NATO üyelerini hariç tutarak söylüyorum, psikolojik anlamda güvenebilecekleri, dayanabilecekleri bir şey yok. Şimdi devletler ya iç dengeleme yaparlar ya dış dengeleme yaparlar bir tehdit algıladığında. İçeride işte askeri kapasitesini güçlendirmeye çalışır, dışarıda da ittifaklara giderler. Şimdi Ukrayna ki çoğu Doğu Avrupa ülkesi Ukrayna'nın çok daha az kapasiteye sahip. Ee, iç dengeleme davranışında bulunacaklar ama ittifaklara bundan sonra ne kadar güvenebilirler? Yani A B D ile veya e, bir başka aktörle yapacakları ittifaka ne derece güvenebilecekler? Dolayısıyla resmen e, Eski doğa kanunlarının artık e, hayatta olduğu yeni bir döneme işaret ediyor.
Evet, biraz önce de söyledik, eylem önemli artık.
Eğer bunun önüne geçilmezse eylem önemli ve hızlı hareket eden kazanacağı bir dönem.